Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine capcanlı, yepyeni ve en çok bana sorduğunuz konulardan bir tanesi olan incecik hem de ince ince incecik bir bel için yapmanız gereken 5 en önemli davranıştan bahsedeceğim size. Hocam hepimizin tek derdi incecik bir bel. Hem estetik görünüm için hem de sağlık açısından çok çok önemli. Ben de incecik bir bel için neler yapmanız gerekli en önemli 5 şeyi bahsedeceğim ve kolayca belinizdeki incelmeleri göreceksiniz. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Şimdi incecik bir bel özellikle Harvard Üniversitesi yaptığı çalışmada diyor ki belden kilo vermek biraz daha zor. Çünkü neden? Visceral yağlanma. Visceral yağlanma nedir? Bu iç organlar yağlanması demek. Çünkü neden? Burada organlar var. Organlar olduğu için burada visceral yağlanmadan kilo kaybetmek daha zordur. Yani belden her zaman daha zor kilo gider. Çünkü iç organ yağlanmalıdır. Burada ne yapacağız? Ben size nasıl belden daha hızlı kilo verirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bir, yapmanız gereken en önemli davranış sebze ağırlıklı beslenmek ve akşam yemeğini olabildiğince erken yemek. Eğer akşam yemeğini siz geç saate bırakırsanız vücut o saatte sindirimi olmayacağı için otomatikman vücut kendini depolama modunu açıyor. Yani sen o saatte yediğinde vücudun onu sindirmiyor. Hiçbir şekilde senin vücudun onu çıkarmak istemiyor. Sadece depolamak istiyor. Yani geç saatte yediğin her şey depolanıyor ve kalıyor. Çünkü o saatte bir sindirim yok. O saatte vücudun, organların kendi iç temizliği var. İç temizliği varken vücudu rahatsız etmeyeceğiz. En büyük sebeplerinden bir tanesi de geç saatte yemek. O yüzden ne yapacağız? Sebze ağırlıklı. Özellikle yapılan güzel bir çalışma var. Sebzelerden de folik asit ve C vitamini içeriği yüksek olan sebzeler. Nedir bunlar? Mesela enginar, kereviz, brokoli, brüksel lahanasından zengin besleneceğiz. Bunlar özellikle göbek bölgesinde daha da etkili olan sebzeler. Not edebilirsiniz. Akşam yemeğini de olabildiğince erken kapatacağız. İkinci maddemiz ise evet bazı besinler mucizevi. Her zaman bunu söylüyorum. O bazı besinler ne mesela? Ben özellikle zencefilli, yeşil çaylı, hibiskuslu ve limonlu bir çay tarifim var. O çay tarifimi vereceğim. Bel çevresinde inanılmaz etkili. Nasıl yapıyoruz? 1 litre kaynar suyun içine, orada 500 milim olur. 500 milim kaynar suyun içine bir tutam, bir yemek kaşığı kadar yeşil çayımızı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı hibiskusu ekliyoruz. İçine ise zencefili rendeliyoruz bir yemek kaşığı. Kaynadıktan sonra bir limonu sıkıyoruz ve bunu günde 3-4 bardak içmeye özen gösteriyoruz. Ya da ikinci bir tarifim ise Uyumadan önce akşam yemeği yerine bir kase yoğurdun içine zerdeçal, zencefil, karabiber, biraz zeytinyağını karıştırıyoruz ve akşam öğünü yerine tüketiyoruz. Bu da çok önemli. İkinci önemli tarifim. Şimdi üçüncü en önemli yapmamız gereken madde karbonhidratı sıfırlayacağız. Glisemik indeks düşük besinlerle besleneceğiz ve karbonhidratı olabildiğince düşüreceğiz. Yani burada protein ve yağdan zengin, yağ oranı belki 35'e çıkabilir, 30, protein 30 aynı zamanda. Burada karbonhidrat oranı olabildiğince düşecek. Çünkü şöyle düşünün, illa karbonhidrat dedim, illa ekmek yiyeceğiz diye bir şey yok. Meyve de yoğurt da bir karbonhidrat aslında. Yani burada yağ oranından yüksek beslenerek vücudu ketozize sokacağız. Ketozis vücudun en güzel yağ yakma modudur. Özellikle vücut ilk yağ yakma modu olarak iç organları acil görür. Yani eğer siz yağ modunu vücudunuza doğru saatte ve doğru besinlerle açarsanız otomatikmen zaten bel çevrenizdeki yağlanmanın otomatikmen düştüğünü birebir göreceksiniz. Aynı zamanda süt ve ürünlerinden az beslenmenizi istiyorum. Neden? Burada yoğurt ve kefiri daha iyi verebiliyorum gönül rahatlığıyla ama süt ve ürünlerini asla vermiyorum. Sütü özellikle tavsiye etmiyorum. Süt olsun, ayran olsun bunları vermiyorum. Çünkü hormonlu. Hadi diğerleri biraz mayalanıyor, biraz daha iyi ama süt hormonlu. Eskiden inekler ot yerdi, yayılırdı. Bak babaannemin çok güzel sözleri vardır. Eskiler her zaman söyler. Yem olmadığı için mecbur doğal beslenirdi. Şimdi öyle bir şey yok ki. Her şey hazır. Besili yem yiyorlar. Bunlar ne kadar faydalı olabilir? O yüzden burada dikkat etmemiz gereken süt ve ürünlerini azaltacağız. Sebze ağırlıklı besleneceğiz. Dördüncü yapmamız gereken madde ise hareketi arttırmamız. Ne kadar hareketi arttırırsan o kadar hızlı belden yağ gidecek. Nedir bu hareket? Gidip ağırlık antrenmanı yapın demiyorum. Sakın yanlış anlamayın o spor salonları. Benim istediğim kardiyo. Bacak egzersizi olabilir, kardiyo olabilir, dağ tırmanışı olabilir, bir yürüyüş olabilir. Tempo olan, bak tempo olacak, kardiyolu bir spor olacak. Burada ne yapacağız? Haftada imkanımız varsa her gün 45 dakika. Ama Hatice hocam benim o kadar imkanım yok derseniz haftada 3 defa 45 dakikada benim kabulüm, o da olabilir aynı şekilde. Beşinci yapmamız gereken en önemli şey ise şeker tüketmeyeceğiz. Paketli gıdalardan olabildiğince uzak duracağız. Şeker, paketli gıda, özellikle bunları istemiyorum. Sos, domates, mayonez, salça bunlar da bir bele aslında engel. Çünkü bunların sindirimi daha zor. Paketli gıda olsun, mayonez olsun, ayçiçek yağı, bunları hayatımızdan atacağız. Bunlar en çok bel yağlanması yapanlar. Kızartma, zaten bir besine ne kadar hızlı ulaşıyorsanız o kadar zararlı. Ne kadar hızlı pişiyorsa. Düşünsenize o fast food'larda var mı? Çıkarıyorsun fritözü tık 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 hemen pişiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Benim babaannem hep şey derdi. Böyle bir besin dura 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 onun daha çok özü çıkar, daha güzelliği çıkar. Yani lütfen o fast foodlardan, çok hızlı pişen şeylerden olabildiğince uzak duracağız. Yani eğer Hatice hocam incecik bir bele sahip olmak istiyorum diyorsanız öncelikle bol bol su içeceğiz. Bu su limonlu olabilir, karbonatlı olabilir, elma sirkeli olabilir. Hiç fark etmez. Su içeceğiz. Çünkü bu yaptığım, saydığım 5 maddeler arasında hepsini yapacağız ya tamamen. Suyla da Beldeki yağları çözüp atacağız. Burada su aslında deterjan görevi görüyor. Söküp atıyor vücuttan. Temizliği atıyor gibi düşünün. Yani kısaca artık son kez özetleyecek olursam tekrardan birinci maddemiz neydi? Sebze ağırlıklı besleneceğiz. Akşam yemeğini erken yiyeceğiz. İkinci maddemiz ise doğru karbonhidrat, protein, yağ oranı yapacağız. Yani yağ oranından zengin besleneceğiz. Üçüncü maddemiz ise daha çok yağ yakımını hızlandıran, metabolizmayı hızlandıran besinler tüketeceğiz. Yani zencefil, zerdeçal, hibiskus, yeşil çay bu konuda çok güzel. Yüksek tansiyon hastası değilsiniz. Günde en az 2 bardak öneriyorum. Göbek yağlarında birebir mucizevi etkisine inanıyorum yeşil çayın. Hibiskus olsun, zencefil, bunları bol bol tüketeceğiz. Zerdeçal da, zeytinyağı da bir numaradır. Dördüncü maddemiz ise şeker tüketmeyeceğiz ve hareketimizi arttıracağız. Ben bu bilgilerimle dahil o kadar binler zayıflayan insanlar var ki inanılmaz güzel hissediyorum. Birçok yorumunuzu alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Geri dönüşleriniz için siz de sadece bu 5 maddeyle sizin belinizin incecik olmasını sağlayabilirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Eğer anlatmamı istediğiniz konular var ise de yorumlarda buluşabiliriz. Ben herkesin incecik bir beli olmasını isterim. Hem sağlık açısından hem de kendini daha özgüvenli hissetmesi için neden olmasın. Sadece bu 5 maddeyi yaparak incecik bir bele sahip olabilirsiniz. Bir sonraki konularımda da yine karşınızda olacağım. Esenle sağlıkla kalın canım YouTube kanalı takipçilerim.